Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce bir iki duyurum var. Hemen onu bir halledelim. Öncelikle bugün altcoin videosu gelecek arkadaşlar. Bunun müjdesini vereyim buradan. Diğer duyurum ise yarın analiz paylaşmıyorum. Pazar günleri yoğun oluyorum biliyorsunuz. Sizler için çok güzel video hazırladım. Yani altın değerinde bilgiler olacak o videoda. Piyasayı deşifre edeceğim arkadaşlar. Yarın o videoyu mutlaka izleyin. Evet arkadaşlar, dün videomda ne anlatıyordum? Bu dün değil, hatta birkaç gündür bu yeşil çizgiyi takip edin diye anlatıyordum arkadaşlar. Bakın dün oraya milimetrik bir iğne geliyor ve oradan tepkisini alıyor. Bakın arkadaşlar, yani bu kadar olur. Görüyor musunuz? Yani sen kalemle çizilmiş gibi arkadaşlar, adamlar milimetrik oraya düşürüp oradan sektiriyor. Yani insanlar satıyor diye düştü diyelim. Yani üç beş kişi daha satsa altına iğne atar ama milimetrik oradan dönmesi bir garip değil mi sizce de? Neyse, mesaj ulaşıldı umarım. Devam edelim şimdi. Bu arada dün e, hareketli olan altcoin'leri stoplu bir şekilde alın dedim arkadaşlar. Çünkü şu, bu aralar altcoin'de hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Geri çekilmeler bir alım fırsatı olabilir altcoin'lerde. Yani yüzde beş stoplu deneyebilirsiniz ama e, tepeden değil de böyle bir geri çekilme olsun önce. Ondan sonra alın, yüzde beş stoplu deneyin arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim grafiğimize. Bakın bu çizgi teyit ediliyor burada. Milimetrik oradan sekiyor ve şu an orayı kırdığını görüyoruz arkadaşlar. Yani Bitcoin şu an böyle hemen buradan yükselecek gibi durmuyor arkadaşlar. Biraz daha yatay gideceğim ben diyor. Ya buradan direkt düşer böyle. Ya da arkadaşlar şöyle yatay gider. Bu yeşil çizgi de yükseliyor ya. Tekrar retest etmek için ondan sonra atağını yapar. Nasıl ki bu üstteki pembemsi çizgi arkadaşlar burada kırılıyor. Bak önce bir retest burada geliyor. Bir de haftalar sonra bir retest daha geliyor arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Şöyle dört saatlik grafiğimize bakalım arkadaşlar. Yani hmm, oraya az sonra geleyim. Yani şu an Bitcoin'de aşırı bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Daha çok bir yatay seyir veya bir hafiften geri çekilme. Geri çekilme olursa Bitcoin'e, bu da altcoin'lerdeki dalgalanmayı sağlar. Atıyorum altcoin'ler dün, dün yükseldi ya. Bu geri çekilme sayesinde birazcık düzeltme yapar altcoin'ler. Ondan sonra tekrar atağa geçer. O şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi bu yeşil çizgi neresi? Oraya gelelim. Diyelim bu saat gitti ya. Bakın bulunduğu seviye on beş bin beş yüz altmış altı.
Zaman <clears throat> pardon. Zaman ilerledikçe yükseliyor arkadaşlar. Diyelim dörde doğru on beş bin yedi yüz kırk seviyelerine ulaşıyor. Bakın. Dün ben videonun altına yorum attım arkadaşlar. Onu da sabitledim. O yorumun altına yorumlar attım ara ara. İşte bu yeşil çizginin bulunduğu yeri dört saatlik M A on, bunları sürekli güncel tuttum size. Orayı da takip edin arkadaşlar. Böyle öne, kafanız karıştığında bir bakın videonun altındaki yorumuma. Oraya bir şey paylaşmış mıyım? Tamam mı? Yani neticede şu an bu çizgi kırıldı arkadaşlar. Ya bir geri çekim olacak ya yatay gidecek. Şimdi dört saatliğe geçelim. dört saatlik grafikte de şöyle mavi bir trend çizgim var arkadaşlar. Bakın. Şuradan gelen yükselen trend çizgisi. Onu da kırmış gibi duruyoruz arkadaşlar. Yani bu da diyor ki bugün aşırı bir yükseliş beklemeyin Bitcoin'de. Yani en azından şuranın üzerine bir dört saat kapatacak. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. on beş bin yedi yüz elli üzeri dört saat kapatmadıkça bir hareket beklenmez Bitcoin'de. on beş bin yedi yüz elli üzeri dört saat kapatırsa da dirençlere gidebilir. O dirençleri az sonra vereceğim arkadaşlar size. Çünkü şu an yakın direncimiz yok. En yakını işte burası on beş bin yedi yüz elli. Ondan sonra arkadaşlar on beş bin dokuz yüz otuz ve arkadaşlar on altı bin yüz altmış altı. Oraya ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Desteklerimiz arkadaşlar burada bir tane var. on dört bin altı yüz on üç de bilmiyorum, hemen giderim oraya. Daha fazla desteklerimiz var. Onları hep vereceğim arkadaşlar şimdi. Bakın arkadaşlar birkaç dün müydü neydi? Şu kırmızı çizgiyi paylaştım size arkadaşlar. Tepe yapılmış olabilir diye. Buradan geliyordu arkadaşlar bakın. Haftalar önce çizdim diye anlattıydım. Oraya kadar yükseldi ve oradan düşüşüne geçti arkadaşlar. Bakın güzel çalıştı. Yani şu an atıyorum bu dört saat tekrar yükselse, o çizgiye gitse bulunduğu seviye on beş bin sekiz yüz seksen sekiz. O da bir dirençtir. Ve arkadaşlar bizim için önemli olan bu yeşil çizgi. Bu yeşil çizgi on altı bin yüz altmış altı. Bakın şu an ben tepenin yapılmış olduğunu düşünüyorum. E, yani bir ihtimal bu yeşile gidebilir. on altı bin yüz altmış altı. Ve yüzde elli Bitcoin'de yüzde elli nakitte bekliyorum şu an. Eğer arkadaşlar bu yeşil üzerinde hafta kapatırsa on altı bin yüz altmış altı, o zaman arkadaşlar yükselişin devam edeceğini düşünürüm. Net olduğunu düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Hani kesin düşüş bekliyor gözüyle bakmayın. Benim tarzım böyle. Bir direnç kırıldı mı yükseliş beklerim. Desteğim kırıldı mı düzeltme beklerim arkadaşlar. Ben buna göre hareket ederim. Tam tepe teyit edilince de Büyük bir düzeltme beklerim arkadaşlar. Ama bunun için önce günlükte alçalan dip görmem lazım. Benim kurallarım bunlar. Şu an bu şartların hiçbiri oluşmadı. Yani bir tepe teyidi yok. Ama arkadaşlar buranın üzerinde hafta kapatırsa o zaman düşüncelerim değişir. Zaten haberiniz olur. Şu an bu kırmızı çizgiyi takip ediyorum ben ve yeşil çizgiyi takip ediyorum yükselişlerde. Düzeltme gelirse arkadaşlar, yani böyle bir sert dump geldi ya. Bakın şura önemli. on dört bin sekiz yüz on dört arkadaşlar. Kabaca on dört bin sekiz yüz. Oranın altında gün kapanışı görmezsek sıkıntı yok. Görürsek yeniden değerlendiririz arkadaşlar. on dört bin sekiz yüz. Bu çizgi nedir? Şöyle günlüğe alalım. Zaten günlük grafik bu. Bakın arkadaşlar şuralardan oluşturduğum trend çizgisi. Tepeleri birleştiriyorum iğne uçlarıyla. Böyle bir sonuç çıkıyor ortaya arkadaşlar. Ve şöyle de görüyoruz ki bir kanalın içinde hareket ediyor olabilir arkadaşlar. Şöyle. Yani bir düzeltme gelirse. Bakın bu turuncu çizgiyi biliyorsunuz. Geçen haftalar paylaşıyordum. Günlükte yükselen trend çizgimiz. Ora kırılmadıkça arkadaşlar sıkıntı yok. Yani büyük düzeltmenin geleceğini düşünmüyorum. Şu an arkadaşlar on üç bin dört yüz seviyelerinde orası. Günler ilerledikçe yükseliyor. Bakın bu çizginin altına düşerse o zaman arkadaşlar ben haftalıkta tekrar düşüş trendine geçeceğimizi düşünürüm. Nereye kadar? Haftalık M A yirmiye kadar. Yani boğa trendindeki dalgalar var ya, hani bahsediyorum sürekli. Yüksek bir tepe yapıyor, sonra düzeltme geliyor, daha da yüksek tepe falan diye anlatıyorum ya. İşte o düzeltmeyi arkadaşlar bu turuncu çizgi kırılınca yapacaktır diye düşünüyorum. Devam edelim. Gelelim hareketli ortalamalara. Evet arkadaşlar, hareketli ortalamalarda M A on ne kadar önemli biliyorsunuz. Yani birkaç haftadır değiniyorum sürekli günlükte bakın. Hep üzerinde kaldık. Şu an için arkadaşlar M A onumuz neresi? on dört bin üç yüz. Yani kısa vade ben on dört bin üç yüz altını beklemiyorum arkadaşlar. Bu çizgi de yükseliyor sürekli her gün. Yani hemen buradan zart diye bir düşüş beklemiyorum arkadaşlar. Yani binlerce dolarlık bir düşüş hemen buradan beklemiyorum. Daha çok bir yatay, hafif bir düşüş olabilir. Yeşil çizgi kırılırsa haftalıkta yükseliş beklerim. Arkadaşlar ve burada, bura, buralarda da bir altcoin yükselişi görmeyi düş-, e, göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Altcoin'lerde hareket göreceğimizi düşünüyorum. Piyasaya çok büyük para girdi arkadaşlar. Bu paralar yavaş yavaş altcoin'lere kayacaktır. Devam edelim. dört saatliğe bakalım. Bakın arkadaşlar dün sürekli güncel tuttum bu M A onu dört saatlikte. Oraya gelirse alım öneririm. Yani bir tepki gelebilir oradan diye anlattım. Bakın arkadaşlar on beş bin üç yüz yetmişte düşmüş oraya. Ve arkadaşlar on beş bin sekiz yüz beş, sekiz yüze kadar yükselmiş. Yani dört yüz dolardan fazla kar vermiş. Bu dünkü tüyolarımdan bir tanesiydi. Diğerine geleyim arkadaşlar. Bu tüyoyu da gün içi vermiştim. Bakın. M A yirmi bire düşerse alınır demiştim arkadaşlar. Oradan tepki alır diye anlattım. on beş bin iki yüzden de on beş bin yedi yüz elliye gitmiş arkadaşlar. Yani aşağı yukarı dün iki kere dört yüz dolarlık alsat, e, yapma fırsatınız vardı. Size destekleri verdim. Hepsi çalıştı arkadaşlar. Tarif ettiğim şekilde de oldu. Şimdi iki saatlikte M A yirmi bir önemli bir seviye. Bu iki saat için on beş bin üç yüz elli beş arkadaşlar, tamam mı? Orayı takip edin. Ve arkadaşlar bu iki sırada bu iki ortalama var. Sırayla gidiyor. Bakın şu an M A elli beş ilk ortalama on dört bin yedi yüz yetmiş yedi. Her iki saate yükseliyor arkadaşlar. Ola ki sert bir düşüş gelirse benim takip edeceğim ortalama burasıdır. dört saatliğe bakalım. Bakın dört saatlikte de M A on altında kapanış geldi. Yeter mi? Yetmez. Bu saati de altında kapatması lazım arkadaşlar. Yani buradan tekrar atağa geçebilir. Ama arkadaşlar böyle kapatırsa altında o zaman deriz ki bir düzeltme gelebilir. Bakın şura on beş bin dört yüz yirmi yatay bir destek var. Oranın altında bir dört saat kapatırsa M A yirmi bire düşmek isteyebilir arkadaşlar. Bu dört saat için bulunduğu seviye on beş bin dolar arkadaşlar. Her dört saate yükseliyor bakın. Bir sert bir düşüş gelirse orayı takip edin. Kısaca arkadaşlar bugün on beş bin doların altına iğne atabilir. Ama altında gün kapatacağını düşünmüyorum. O yüzden arkadaşlar Bitcoin'de panik yok. Tamam mı? Böyle olunca durum <clears throat> altcoin'ler canlanıyor arkadaşlar. İnsanlar Bitcoin konusunda rahat olunca altcoin'ler de kolayca alsat yapabiliyor. Devam edelim. Bakın arkadaşlar günlük kapanış bu şekilde geldi. Buna uzun doji diller arkadaşlar. Bu piyasanın kararsız olduğunu gösteriyor. İki şekilde mesela düşüşlerde panik yapmış insanlar, yükselişte panik yapmış ama Bitcoin açıldığı fiyatta kalmış arkadaşlar. Yani bütün bu maceralara gerek yokmuş. Bekleseydiniz hiçbir şey olmayacaktır. Ayrıca bu mum bir dönüş anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. Ama net bir bilgi değildir. Sadece bir dikkatli olun mumudur. Öyle anlatayım size. Devam edelim. Bollinger Bandına bir bakalım. Günlükte Bollinger Bandı'nın içine girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani hareket bu şekilde gelirse, gün kapanışı kırmızı gelirse yani bir süre daha yatay gideceğimizi düşünüyorum. Hafif hafif geri çekilmeler de olabilir arkadaşlar. Atıyorum böyle kapatırsa Bollinger Bandı'nın üst bandı buralarda olur. Oraya bir iğne gelebilir. Yani Bollinger üst bandı direncimiz olur tekrardan. Öyle bir duruma girebiliriz. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. dört saatliğe bakalım.
dört saatlikte arkadaşlar M A yirmi önemli seviye. Bakın <clears throat> her dört saat yükseliyor. Bugün için on dört bin dokuz yüz yirmi dört seviyesi. Ola ki oraya bir iğne geldi mi alım öneririm arkadaşlar. Şöyle yüzde üç stoplu, yüzde iki stoplu bir alım öneririm oradan. Ama arkadaşlar daha önceki desteklerimiz de var. Demin bahsettim arkadaşlar. O arada da onlarla uğraşırken bu M A yirmi de yükselir zaten böyle. Hemen bu dört saat düşmez diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmaz. Daha bunun üç saatlik M A yirmisi de var arkadaşlar. Yani o yüzden diyorum. Onun bulunduğu seviye on beş bin yüz seksen dokuz bu üç saat için arkadaşlar. Ola ki bir yükseliş gelirse üç saatlik Bollinger Bandı potansiyel hedef olabilir. O da on altı bin yüz altmış altı seviyelerine denk geliyor. Ama arkadaşlar kesin gider diyemem. Düşüş de gelebilir buradan. Bizim takip etmemiz gereken yer ilk etapta on beş bin yüz yetmiş. Ya deminki verdiğim destekleri hep takip edebilirsiniz arkadaşlar. iki saatliğe bakalım. iki saatlikte de bir daralma görüyoruz. Bakın arkadaşlar. Bollinger alt bandı on beş bin iki yüz kırk, iki yüz otuz, iki yüz kırk, üç aşağı beş yukarı. Oralardan bir tepki alabilir eğer buradan düşerse. Üst bandımız ise arkadaşlar on beş bin sekiz yüz elli. Oralardan da direnç yiyebilir arkadaşlar. <clears throat> Yani şu an iki saatlik Bollinger Band'ın içinde hareketler devam edebilir. Bakalım şöyle bir. Bakın örnek vereyim. Burada yükselmiş ya iki saatlik Bollinger Bandı bu. M A yirmisine geliyor. Kırıyor, alt banda gidiyor. Bakın. Ondan sonra da zaman geçiyor. Üst banda gidiyor vesaire. Sonra bu iki saatlik Bollinger Band'ın içinde uzun süre oyalanıyor, görüyorsunuz. Yani burada da öyle şeyler olabilir arkadaşlar. Yani aşırı e, yükseliş veya aşırı düşüş beklenmez bugün. Bu iki saatlik Bollinger Band'ın içinde hareket edebilir arkadaşlar. Tekrar vereyim seviyeleri. on beş bin iki yüz otuz civarı, iki yüz yirmi civarı o bölgeler alt band. Üst bantta arkadaşlar on beş bin sekiz yüz yirmi iki, on beş bin sekiz yüz elli civarı arkadaşlar. Bunlar bugünkü destek ve direnç, yani bu bant içinde hareket edebilir. Saatliğe bakalım bir de. Saatlikte de iyice daralma var. Bakın onun alt bandı on beş bin üç yüz seksen dört. Üst bandı da arkadaşlar on beş bin altı yüz doksan. Bunlar da Bollinger saatlik destek ve dirençleri arkadaşlar. Bunları hep not edin. Dediğim gibi ben şu an yatay bir seyir bekliyorum. Yatay dediğim zaten volatil olduğu için hareketler. Şöyle üç yüz, dört yüz, beş yüz dolarlar bile yatay gibi gelebilir şu an. Niye derseniz Bakın arkadaşlar şurada yani nasıl diyeyim, on altı bin alt iğnesi, yani sekiz yüz dolarlık hareketler var burada ve görüntü yatay arkadaşlar. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani sekiz yüz dolarlık hareketleri bile ben şu an yatay olarak an-, görüyorum. Siz de öyle görün. Hacim yüksek, volatil bir piyasadayız şu an. O yüzden normal arkadaşlar. Böyle dört yüz dolar yukarı aşağı, saniyede yüz dolarlar falan. Yani bunlar normal şeyler. Hepsi yatay kapsamına giriyor arkadaşlar böyle durumlarda. Neyse biraz da dominansa gelelim arkadaşlar. Dominansta dün de dedim arkadaşlar, bakın üzerinde gün kapattık çizginin ama yetmez. Bugünü de üzerinde kapatmamız lazım diye anlattım. Aynı şuradaki gibi diye gösterdim. Şöyle değil, bu tarz bir kapanış görmemiz lazım diye anlattım ve o kapanış gelmedi arkadaşlar. Direncin altında geldi. Ve bu da diyor ki dominans düşebilir diyor arkadaşlar. <clears throat> Yani direncimiz çalıştı. Şimdi bu sarı çizgi üzeri tekrar atmadıkça ben altcoin'lerde ekstra düşüş beklemiyorum arkadaşlar. Hani bana haftalardır soruyorsunuz hocam altcoin'ler ne zaman yükselir, ne zaman yükselir, ne zaman yükselir? İşte arkadaşlar şu an bir fırsat var. Size tavsiyem dalga dalga yükselir her şey arkadaşlar. Baktınız bir geri çekilme var. Oralardan alın, yüzde beş stopunuzu koyun, geçin arkadaşlar. Şansınız varsa zaten patlamaz o stop. Yani grafik bilmediğiniz için diyorum. Grafik bilseniz daha net al sat seviyeleri var arkadaşlar. Ama bilmiyorsanız da şu an yüzde beş olur gibi duruyor altcoin'lerde. Ya nasıl diyeyim? Mesela altcoin şöyle uçmuş ya. Sen buradan alıp yüzde beş stop koyarsan olmaz arkadaşlar. Ama atıyorum böyle baktın geri çekilmiş. Ondan sonra yüzde beş stoplu deneyebilirsin. Yani bu şekilde hareketler yakalayabilirsin altcoin'de. İnşallah tepe yapılmıştır arkadaşlar dominansla. Yani gerçekten çok yükseldi böyle. Artık yavaş yavaş bir düşüş trendine gelse fena olmaz. Şimdi arkadaşlar diyelim tepeyi yaptı dominans değil mi? Bakın desteğe ta buralar olur arkadaşlar. Yani altcoin boğası için zemin hazırlanmış olur. Görüyor musunuz? Ama sarıyı kırarsa arkadaşlar o zaman altcoin'lerin canını okur. Hedefinde kırmızı çizgi bile olabilir arkadaşlar. De şu an bunu düşünmeyelim. Şu an olumluyuz. İşimize bakalım. Yani öyle uzun vade tutmalık bilmiyorum vakti geldi mi? Daha gelmedi arkadaşlar. Onun için bir ay kapanışını görmek lazım. O yüzden kar varsa yapıştır modunda al sat yapılabilir arkadaşlar altcoin'lerde. Dediğim gibi bugün altcoin videosu gelecek. En popüler olan coin'lerin analizini yapacağım tekrardan.
<clears throat> Katıl üyelerimize de dün çok güzel analizler paylaştım arkadaşlar. Gerçekten e, güzel alsat fırsatları verdim. Dinleyenler kar etti arkadaşlar. Dinlemeyenler işte cesaret lazım, cesaret. Bu altcoin işinde cesaret lazım. Ee, korkarak alıyorsan zarar edersin. Niye? Yani bir geri çekimi oldu mu korktuğun için panik yapar, satarsın, ardından yükselir. O yüzden arkadaşlar e, cesaretli olmanız lazım. Soğukkanlı olmanız lazım. Ve arkadaşlar e, stoplu gitmeniz lazım. Sizi üzmeyecek bir şekilde. Nasıl diyeyim? Baktın yüzde on stoplu bir yerden alıyorsun. yüzde on çok büyük arkadaşlar. Yani yüzde beşi falan geçmesin. Öyle öyle ilerleyin. Umarım anlattıklarımı anlamışsınızdır. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herkes kendinize, herkes <laughs> pardon. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.